İhlâsı kazanmak ve muhafaza etmek ve manileri def etmek için gelecek düsturlar rehberiniz olsun.
Üç şey var demek ki: İhlâsı kazanmak, muhafaza etmek ve manileri def etmek. Üçü de ihlastandır. İhlâsı kazanmak, muhafaza etmek ve manileri def etmek için. Üç şey var. İhlas kazanılacak, muhafaza edilecek ve maniler def edilecek. İhlası kazanmak bir derece kolay oluyor. Yani o işe karışıksız kitlenmek, içinde kılıgış olmadan sadece o işe kilitlenmek, o iş ne olursa olsun ama. Sadece o işe kilitlenmek, onda ihlas meydana geliyor. Ben onun için kadınların tuttuklarını koparmalarındaki hikmeti burada buluyorum. Zayıf tabiatlı oldukları için bir şeyi istedi mi o şeye kilitleniyor. O çocukların mesela abisi bir yere gidiyor, bu da arkasına gitmek istiyor. Babası da bırakmıyor. O çocuğun nasıl ağladığını fark ediyor musunuz? Bütün dünyası yıkılıyor onun yani. Abisinin arkasına gidemediği için, <laughs> abisiyle beraber gidemediği için bütün dünyası yıkılıyor o çocuğun. İhlaslı. Öyle bir ağlayış ağlıyor ki artık başka hiçbir şey kalmamış dünyada. Sadece o gitmesi lazımdı, gitmiyor işte o. İhlası yakalıyor orada. Ama o halin devamını ettiremiyor tabii. Ondan sonra anası diyor ki gel seni şuraya götüreceğim. Cayıyor, bu tarafa dönüyor. İhlas kayboldu. Şimdi kadınlar zayıf tabiatlı oldukları için bir şey istedi mi, dünya ahiret hangisi olursa olsun, ona bütün benliğiyle aynen o çocuğun ağlaması nevinden kitleniyor. İhlası kazan. O noktada ihlası kazanıyor yani. Ne olursa olsun o noktada ihlası tutuyor. Eğer gevşetmese o matlubuna muvaffak olur. Ama gevşetiyor tabii. Başka daha makbulunu görünce, kendince daha iyisini görünce orayı gevşetiyor. İhlası kazanmak kolay nispeten. Yani oraya içinde gayr olmayacak tarzda, içinde gayr yok. Sadece o. Ne olursa olsun ha. İsterse bir kürek çamur olsun yani. Sadece ona kilitlenirse onu elde eder.
Ama onu muhafaza ve onunla alakalı menfi olan şeylerde def etmek esas zor olan bu. Yani ihlası biz kendi işimiz itibariyle konuşursak hizmette ihlası elde etmek bir derece kolay oluyor. Fakat o ihlası devam ettirmek, ömre yaymak, bütün ömür boyunca aynı vaziyette gidebilmek o çok zor. O çok zor. Bütün yan tesirler seni o noktada zayıflatıyor. Hasan böyle diyor, Hüseyin böyle diyor, öbürü böyle yapıyor, öbürü böyle yapıyor. İşte madde giriyor araya, bilmem ne oluyor, sarsılıyor. Demek ki sarsılmamak lazım. İhlası elde etmek, sonra muhafaza etmek. Sonra muhafaza etmek. Ondan sonra da o ihlası bozmaya matuf yandan olan tesirleri ortadan kaldırmak, maniler kaldırmak, manileri def etmek. O ihlasın devamına mani olan şeyleri ortadan kaldırmak. Bu hem düşmandan olur, dışarıdan olur, hem içeriden, hem nefsinden, hem çevrenden olur. Bunların hepsine karşı hazırlıklı olmak lazım. Niye? Düstur neydi? Mühim ve büyük bir umur-u hayriyenin çok muzır manileri olur. Şeytanlar o hizmetin hadimleriyle çok uğraşır. Bu mühim işlerin en başındaki mühim olan ihlastır. Onun için ihlası eden adamla şeytan çok uğraşır. Nefsi çok uğraşır. Arkadaşı çok uğraşır. Çevresi, düşmanı çok uğraşır. Onun için burada dikkatli olmak, uyanık olmak lazım. O tesirlerin altında kalıp ihlası bozmamak lazım. Onları yok kabul etmek veya onları ne şekilde münasip bir şekilde def etmek, kırmadan, dökmeden, yıkmadan ve kendi ihlası yolunda devam etmek. En mühim şey bu. Demek ki ihlası kazanmak, muhafaza etmek ve def etmek için bu düsturlar onun için yazılmış şimdi. Bakalım ne diyor. Buyur.